Merhaba arkadaşlar. Oynayacağımız oyunun ismi Xerzane. Geçen derste de göstermiştik. Yoğun talep üzerine bu sefer çıkışını ve yürüyüşünü göstereceğiz. Aynı videoda derleyeceğiz hepsini. Şimdi ne yapmıştık geçen derste? bir iki üç, bir iki, bir iki, düş. Oynuyorum bir kere. bir iki üç, bir iki, bir iki, düş. Yandan göstereyim. Topuklara iyi bakın. bir iki üç, bir iki, bir iki, düş. Ne yaptık? bir iki üç bitti. bir iki, bir iki, düş. bir iki üç, bir iki, bir iki, düş. bir iki üç, bir iki, bir iki, düş. bir iki üç, bir iki, bir iki, düş. üç, bir iki, bir iki, düş. bir iki, üç, bir iki, bir iki, düş. Şimdi çıkışı göstereceğim. Bizim yörelerde genelde e, iki yörenin çıkışı yapılıyor. Hem Bitlis'in hem de Diyarbakır'ın. İlk önce Bitlis çıkışını göstereceğim. Unutmayın, her zaman çıkışlar bir iki üçte yapılır. Şimdi Bitlis çıkışında üç ileri üç geri geliyoruz. Yani bunda komut gelmesine gerek yok. Ama Diyarbakır çıkışında üç kere ileri geldikten sonra yerimizde oynuyoruz. Komut geldikten sonra ekip şefi hoppa veriyor. Geri geliyoruz. Şimdi ilk önce Bitlis çıkışı oynayacağım. Hop geldi. bir iki üç, bir iki, bir iki, düş. bir iki üç, bir iki, bir iki, düş. üç, bir iki, bir iki, düş. bir iki üç, bir iki, bir iki, düş. bir iki, iki, bir iki, düş. bir iki, üç. Hoppa geldi. bir iki üç, dört, beş. bir iki üç, dört, beş. bir iki üç, dört, beş geri. bir iki üç, dört, beş. bir iki üç, dört, beş. Tek tek vur, vur. bir iki üç. bir iki üç, bir iki, bir iki, düş. bir iki üç, bir iki, bir iki, düş. Hoppa geldi. bir iki üç, dört, beş. Aç kapa. Aç kapa, esne, sol gel. bir iki üç, sağ, sol. bir iki üç, sağ, sol. Tek tek sağ, sol. bir iki üç. Tekrar oyuna devam ediyoruz. Şimdi Diyarbakır çıkışını göstereceğim. Diyarbakır çıkışı biraz daha zor. Onu daha detaylı göstereceğim. Şimdi Diyarbakır çıkışında da komut geldiği zaman, şimdi her zaman bir iki üç bittikten sonra ekip şefi komut verir. Mesela oyun esnasında bir iki üç, bir ikiye girdiğimiz gibi ekip şefi komut verir. Bir sonraki bir iki üç bittikten sonra direkt çıkışa geçeriz. Şimdi ne yaptık? bir iki üç hoppa geldi. bir iki üç sağ yere vurup Bak ne yaptık? bir iki üç sağa vurup solu kaldırdım, sonra sağa kaldırdım. Bu şekil bekledik. Hop geldi. bir iki üç sağa vur, sol vur. bir iki üç dört beş altı yedi. bir iki üç dört beş altı yedi. bir iki beş altı yedi. üç kere geldik. Yerimizde oynuyoruz. Hoppa geldi. Vurup geri gidiyoruz. bir iki üç salla. iki kere geri gidiyoruz. bir iki üç salla. Salla. Ne yaptık? Sağ havada kaldı. Bu sefer tekrar yine geliyoruz. bir iki üç dört beş altı yedi. bir iki üç dört beş. bir iki üç dört beş altı yedi. bir iki üç dört beş altı yedi. Yani şu şekilde yapabilirsiniz. Yani nasıl rahat ediyorsanız sonuçta düğünde oynayacaksınız bunu. Hoppa geldi. Bitlis çıkışında geri gelirken ayak sallamıyorduk. Bunda ayak sallama var. Unutmayın. bir iki üç bir iki bir iki düş. bir iki bir iki düş. Hoppa geldi. bir iki düş bir iki üç sağ sol. bir iki üç dört beş altı yedi. bir iki beş altı yedi. bir iki üç dört beş altı yedi. bir iki üç dört beş altı. Hoppa geldi. bir iki üç salla salla. bir iki üç salla salla. bir iki üç dört beş. bir iki üç dört beş altı üç dört beş altı yedi. bir iki üç dört beş altı. Hoppa geldi. bir iki üç salla salla. bir iki üç salla salla. Ne yapıyoruz? Sonra bir iki üç yaparak oyuna giriyoruz. Şimdi yürüyüşünü göstereceğim. Yürüyüşünü ayrı bir video olarak yapmıştık ama hepsini bir videoda toplamaya karar verdik. Şimdi Xerzane'de ne yaptık? bir iki üç bir iki bir iki düş. Şimdi yürüyüşünde de sayı aynı. Sadece bunu yürüyerek yapacağız. Hop geldi. bir iki üç salla salla. bir iki üç sek sek sek. bir iki üç sek sek sek. Bak bir sağla bir yaptım. Omuzda iki yapıyorum. Solla üç yapıyorum. bir iki üç sol sağ. bir iki üç sol göster, sağ göster. iki üç sol göster, sağ göster.
bir iki üç sol göster, sağ göster. bir iki üç sol göster. Göster. bir iki üç sol göster, sağ göster. Hoppa geldi, oyuna giriyorum. bir iki üç bir iki bir iki düş, bir iki üç bir iki bir iki düş, bir iki üç bir iki bir iki üç bir iki bir iki düş. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? bir iki unutmayın bak. bir iki üç bir iki bir iki düş. Bu kadar. Atlanik Folklor Topluluğu YouTube hesabımızdan bütün videoları izleyebilirsiniz. Teşekkürler.